Demir bu nasıl bir dinozor ya? Aa, bırakmıyor.
Bayağı iyi oldu.
Bırak elimi, bırak elimi, bırak elimi, elimi bırak.
Bayatı bayatı.
Bırak, bırak, bırak elimi. Bırak elimi. Bırakmıyor bu elimi ya. Ah, iyi ki kurtardın. Ne büyük bir dinozormuş bu ya.
Ana.
Gerçekmiş. Oo.
Baba ben de oynayabilir miyim sizle?
Hayır, bu Demir'in dinozoru.
Niye?
Sen bebeğinle Demir oynatıyor musun?
Of ya. Ona iki. Of ya.
Gitme.
İki.
Git git.
Of ya.
Uzak dur. Bak nasıl elimi ısırıyor ya.
Şimdi, siz şimdi görürsünüz.
Aa, bırak bir bakalım elimi kaldırabiliyor muyum?
Ben ne yapacağım? Gelin bak arkadaşlar.
Aa, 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 aa,
Of. Baba.
aa.
Hokus pokus. Gerçek dinozor olsun.
Ne yapıyorsun sen? Aa, bu ne? Bu ne büyük dinozor? Aa, ne yaptın sen?
Deniyorum. Yok olmuyor deniyorum.
Ne yapıyorsun sen? Ne yaptın bize?
Bilmiyorum.
Aman Allah'ım Demir dur. Dur kaçacağız. Kaçacağız. Hayır hayır kaçacağız. Allah bu ne büyük dinozor böyle ya.
Çok büyük.
Ne yapmamız lazım? Ne yaptın ne? Ne bir sihirbazlığı yaptın bu dinozora.
Bilmiyorum.
Sopayı ben bir alayım. Sopayı ben bir alayım.
Allah.
Dur Demir. Arkamdan beni takip edin.
Denemedim. Denedim çalışmıyor baba.
Takip edin. Takip edin. Bu ne büyük dinozor. Hokus pokus. Olmuyor. Demir olmuyor. Sen de dene.
O zaman
Olmadı. Olmuyor. Gitmiyor mu? Ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
bilmiyorum.
Yavaşla takip edin beni. O, bir, bir sopayı getir.
Tut, tut, tut.
Sopayı getir. Olmuyor, olmuyor. Görmüyor musun? Yavaştan yürüyün arkamdan. Yavaştan. Bakmayın, göz göze gelmeyin dinozorla. Demir, Beren göz göze gelmeyin. Burada. Bakmayın siz. Kaçın! Kaçın, kaçın! Gel buraya. Siz burada ver sopayı. Siz burada güvende kalın. Özel sopayı kullanacağım ben. Bu sopayla olmuyor.
Sok.
Sopayla olmuyor. Dur. İki sopa birden kullanacağım. Evet. Gidelim buraya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu dinozor nerede acaba? Aman Allah'ım bu Beren nasıl bir sihirbazlık yaptı. Bakın ya. Çocuklar sakın gelmeyin. Aman Allah'ım bu ne büyük bir dinozor böyle. Nereden gelmiş bu bizim eve? Allah'ım bu insanı yer ya. Bu nasıl bir şey ya? Şimdi buna iki sihirbazlık yapmam lazım. Yavaştan yanına yaklaş.
Hokus pokus. Hey! Dinozor gitti, eski haline döndü. Demir koş. Koş, oyuncak oldu.
Vereceğim, vereceğim.
Bir daha bu sopayla oynamak yok, bu sihirli sopayla. Beren gel çabuk.
Vereceğim.
Bir daha bu si- bir daha bu sihirli sopayla oynamak yok.
Şu var, şu.
Evet, bununla oynayın. Ben bu sopayı götürüyorum, saklıyorum.
Lık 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 lık. Hadi hadi hadi. Beyan. Hadi hadi hadi. Beyan, beyan, beyan. Beyan.